Merhaba sevgili takipçilerimiz ve kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere Yağmur Yülel'in hayranlarının ve magazin basınının dikkatini çeken duygusal açıklamasıyla ilgili son gelişmeleri getiriyoruz. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve en son haberlerden haberdar olmak için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eski sevgilisi Barış Baktaş hakkındaki son söylentiler yaygın spekülasyonlara yol açtı. Haberler, Barış'ın eski eşi Gulam Baktaş ile barıştığını ve hatta gizlice düğün planları yaptığını öne sürdü. Haber sosyal medyada hızla viral oldu ve Yağmur'u ilgi odağı haline getirdi. Yağmur ilk kez konuştu. Bir marka etkinliğinde görünen Yağmur, yorgunluğuna rağmen soğukkanlılığını korudu. Barış'ın olası bir araya gelmesi sorulduğunda durakladı, derin bir nefes aldı ve duygularını açıkça paylaştı. Asterisk Barış benim için geçmişte kaldı. Kiminle evlenirse evlensin umurumda değil. Kendi yolumu izliyorum. Bazen bazı ilişkilerin hayatınızdan çıkarılması gerektiğini fark etmek için çok geç olur. Ben o eşiği çoktan aştım. Sis'in yürekten ve buruk sözleri birçok hayranını duygulandırdı. Sosyal medya kullanıcıları, sakin ifadesini yorumlayıp "Umurumda değil" diye tekrarladı. Bunu, geçmişin acılarından hala iyileşmekte olduğunun bir işareti olarak yorumladılar. İçeriden edinilen bilgiler, Yağmur'un yaşadığı kalp kırıklığının üstesinden gelmekte zorlandığını ve Barış'la ilişkisinin bıraktığı yaraların hala derin olduğunu ortaya koyuyor. O arada, Barış ve Gulam sessiz kaldılar. Söylentileri ne doğruladılar ne de yalanladılar, ancak sosyal medya paylaşımları birlikte görüldüklerine dair ipuçları veriyor. Bu belirsizlik, olası bir barışma hakkındaki spekülasyonları körükledi. Ancak Yağmur'un tepkisi olgunluk ve kabullenmeyi yansıtıyor. İyi açıkladı yıldız işaretiyle. Beni rahatsız eden, kiminle olduğu değil. Ona verdiğim değerin boşa gitmesiydi. Şimdi herkes hak ettiğini alıyor. Sis'in hayranlarından gelen cesaretlendirme ve destek, yüzünde küçük bir gülüm.